Merhaba değerli kitapsever. Türk Edebiyatı'nın önemli yazarlarından Fazlı Necip'in Ah, Anne adlı eserini inceleyeceğiz. Fazlı Necip, Türk hikayeciliğinin önemli temsilcilerinden biridir. Ah, Anne, onun en tanınmış ve duygusal yüklü eserlerinden biridir. Bu kısa hikaye, bir annenin evlat sevgisini ve fedakarlığını anlatırken insanın iç dünyasına derin bir yolculuk yapmamızı sağlar. Hikaye, annesi tarafından terk edilen bir çocuğun yaşadığı acıyı ve özlemi konu alır. Ana karakterin iç dünyasında yaşadığı çatışmalar, insanın en temel duygusal çelişkilerine ayna tutar. Fazlı Necip, duygusal anlatımıyla okuyucunun içsel dünyasına dokunmayı başarır. Anne, anneliğin kutsallığını ve değerini anlatırken, aynı zamanda insanların yaşadığı acıları ve hayal kırıklıklarını da ele alır. Fazlı Necip, özenle seçilmiş kelimeleri ve akıcı anlatımıyla okuyucuyu hikayenin içine çeker. Bu eser, duygusal yoğunluğuyla ve insanın iç dünyasındaki derin izleriyle Türk hikayeciliğinin önemli örneklerinden biridir. Fazlı Necip'in kısa ama etkili anlatımı, Ah, Anne'yi unutulmaz kılar.